Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet kafe simülatörü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada yaptığınız beğeniler için çok teşekkürler. Yorumlar için de çok teşekkürler. Çok olumlu yorum aldım. Suyum açtığımız var. Açtığımızı gideremiyorum ama niye bilmiyorum. İç bakayım şunu da. İçtim mi? Mutluluk, idare. Açtığı şunlardan gidermemiz gerekiyor ama. Hah. Giderdik. Yani açtık ve su idare edecek bir seviyede şu anlık. Açtık ve bir de tuvaletimiz var. Tuvalete gidelim ve kaldığımız yerden devam. Şimdi P'ye basınca böyle atlıyor. Atlasın ıçık. Geldi mi? Fullledik, tamam. Açtık ve su var. Sadece o kadar. Aç bakayım şu kapıya gıcık gidiyorum. Yemedim. Arabamız var. İşte serimiz açık mı? Bir bakayım. İnternet kafemiz aç. 8 dolardan iyi. Bir gidip bir uğramamız gerekti o tarafa doğru diye düşünüyorum. Çalıştı. Ha. Güzel çalışıyor. Geriye bak harika. Hoppa. Hoppa geç. Yan yattan şunu bir kapat. Şunu bir kapat. Şimdi internet kafe ne alemde, adamız malzemeler ne alemde, ona bir bakmamız gerekiyor. Kuran bakayım. Daha var mı hepsinden? 2 tane kalmış. 5 tane kalmış. 6 tane kalmış. Ve 12 tane.
kalmış diyebiliriz. Kaç para dedik? Oo, bir sürü para verdi. Şimdi ben diyorum ki bir tane masa illaki almamız gerekiyor. Bence diyorum şuradan bir bilgisayar işine bir girişsek mi? İkinci PC'mizi bir internet kafemize hayırlı olsun desek mi diye düşünüyorum. Çalıştı. Gel arka. Gel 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 gel. Hızlı oynayarak açıkta istiyorum çünkü hani kapat aç. Enter tuşu kapat olmuş ama buna bir tuş ekleyebiliriz ama hangi tuş? Ha, şu tuşu ekleyebilirim mesela, faremin yanında var. Enter tuşu nerede? Enter, ha, araba sürme. Olmadı mı? Olmuyor herhalde. Neyse, sıfıra diyerek. Şunu ıçık aşağı çekelim abi. Şunu derinlikle şöyle kalsın. Müzik zaten olmasın. Ha, bu seviye iyi. Bir PC'mizi toplayak. Gel bakayım buraya. Neremiz var abi? Aya, bir tane bundan. En düşüğü 30 dolar, 2, eğer da 4 GB 2 tane alsam. Tabii ki hard disk alacağım kulaklığa şimdi mecbur değil gibi bir tane de şey alacağım. İşlemci de almamız gerekiyor. Şuna kaça ki? 29, 29. Şunlardan ucuz mu? Ucuz var ya. Ucuz olunca şu anlık bir ucuza ihtiyacımız var. İşte power var. Şimdilik bunlar yeter diye umuyorum.
Şimdilik çünkü şöyle alarak hepsini elime aramamızda başka. Aç abi şunu. Yerleştir. Bunlar burada dursun bagajımda. Sonra gelip bir kez daha alışveriş yapacağız. İşlemciyi de ayarladık abi. Şimdi kaç paramız kaldı? 150 dolarımız. 150 dolara bir tane de kasa mı alsak abi? Bir tane kasa versen bize. Tornamız da önemli aslında. Ton olmadan yapılmıyor. Bir tane de torna ver. Şimdilik bir anakartı bağlayarak diyebilirim. Vereceğim abi. Al bakayım. Şunu da. Tornayı her zaman için elimizde bulunsun yani. Tornaya değil. Bu geçişi ayarlayamadım ben. Nasıl geçiyor? Onu bir türlü ayarlayamadım. Şuradan da hemen bir kontrolden bakmak istiyorum. Sürmek falan filan, koşmak, koymak, taşıyandığına bağlamak, etkileşim, su dönmek derken şunu şöyle bir koyarak sığması lazım ama sığmıyor. Azıcık yan dönme yok mu? Neyse şöyle koyalım. Kapı kapanır mı? Kapanmaz ama idare eder. İdare eder şu anlık. Aç bakayım. Mobilyacı var. Mobilyacıya gitmek istiyorum. Hemen bir telefonumu nerede?
Mobilyacı nerede? Mobilyacı bizim evin uzağında. Dinebilir. Hoppa, geç abim geç. Şuradaymış ama biz mi bulamadık ki? Yo. Bir daha bakayım. Ha, biz kasadayız. Şu tarafa bakacağız o zaman. Yok, bu tarafta da bir şey yok ama. Yanlış dönüyoruz. Şu tarafa bakacağız. Yine. Burada bir yerde ev. Hemen cecik bir bakalım. Burada bir yerde. Aha, girmiyor mu? He, oradaymış. Oo, masaya baksam abi. 66 dolar. Koltuk 400 dolar. Yani sen beni burada bıraktın. Yine bundan bir tane alayım. Bundan da bir tane alayım. Ödeme yapacağım abi. Yaptın mı? Neye koydun? Bunları seninle gelmek gerekiyor. Demek ki onlar bir dursun abi. Onlar bir dursun. Şu bilgisayarı bir yaparız şurada. Ha. Şu bilgisayarı bir yaparız şurada. İkinci bilgisayarımızı açarız. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Koyarız şuraya. Paralarımızı bir almak lazım. Bunda bir yer çok var. O idarede dursun. Ekran kartımız Ekran kartımızı da şöyle şuraya bir yere koyarız. Benzin bidonu falan filan. Bunları tek tek alsak ne olur? Küçüğünden bir tane daha kurmak lazım. Bitti. Ton olmadan olmuyor bu işler. Ya bakayım. Anakartımız yere mi düşmüş? Anakartı aynen yerde. Abi ilk önce anakarttan bir başlayarak bunu alarak elimize tak, bunu taktık. Bunu da bir takarık abi şimdilik. Takılmıyor mu? Takılması lazım. Takılması lazım. Neyse. Ekran kartımızı bir açıp yerine monteledik. Monteledik. Keza elimizi de montelemek istiyorum dışarıdayken. Alma oğlum, alma. Hah. Keza anda biz şunu niye takamadık? Uyumlu değil mi ki? Uyumlu olması lazım hepsi. Ne diyor? Giymek, giydi. Yo. Giymek, çıkartmak diyor. Giydi ne demek yani? Durumunu mu ölçüyor? Aynen durumunu ölçüyor. Şöyle mi takacağız? Ha. Yo.
Ekle demek istedi. Şöyle bir şey herhalde. Daha önce şimdi yo eklemek tamamdır. Şimdi kasamızı çıkartmamız lazım. Şunu bir şöyle koy. Hard disk kısmına al eline. Bakayım. Ekle. Eğilmek. Yakınlaşmak varmış. İyi. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Abi bunu buradan eklemiyor mu? Gözünün yağını sevdiğim. Yani oradan aranıyor. Demek ki buradan ekliyoruz. Şunu o zaman yok, onu koyma, koyma. Şunu koymak istiyorum. Döndür, exit falan filan yok onlar. Neyse, elini al abi. Anakartımızı yaptık mı yaptık. Masanın üstündeyken deneyeceğim bir de. O masayı nasıl? Bence yürüyerek getireceğiz. Şuradan şurası şimdi onun için takmak. Bir de koltuğu alayım. Alamıyorum. Bıraktık mı nasıl adamsın lan sen? Hepsini üstünde taşıyorsun. Gel bakayım. Masamızı şunu alsam, şunu şöyle mi koysam, şunu da yine aynen öyle mi koysam, bunu döndürmemiz lazım.
Aynen. O da kotu otuya ha şey olarak diyor. Şuna şöyle bize bakacaklar. Koy bakayım yine oğlum bir ya gazoz. Ne iş? Ne iş abi? Ne iş? Ne izliyorsun sen? Şimdi anakartı da arayacak. Ya da dur, anakartı şöyle alacağız. Ya da ekle diyeceğiz. Getireceğiz buraya. Anakartımız oldu. Hard disk'imiz nerede abi? Dur, ona da ekle diyeceğiz tabii ki. Ne oluyor oğlum? Sende açlık var. Susuzluk var. Bunları bir türlü senden çözemedik. Şuradan riskimizi alıyoruz ama ki bile içmemiz lazım. Aslı da şuradan şundan hemen dedik değerlendirerek diyorum. Çünkü ya gidecek daha. Şimdi ne kaldı abi bunda? Power'ımız kaldı. Başka da hiçbir at kalmadı. Kurudu hepsi. Bir tane power alsam mı diye düşünüyorum. 100 dolarımız var. Şuradakilerini de al abi. Bir tane power ve monitör almak istiyorum. Işık yok mu bu oyunda ya? Her yere koşarak gidiyoruz zaten. Ha, hoş bulduk abi. Sen bana temizinden, küçüğünden bir tane power ver abi. 30 dolar. Ver bunu abi. Ondan sonra cama farenin de küçüğü 8 dolar. İyiymiş o da. Monitör.
Çık bunda 70 dolar alacağım. 30, 14 dolar. Kalsam yeter şu anlık diye düşünüyorum. Verdik parayı. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Gel bakayım. Gidelim seninle. Gidelim bakayım seninle. Şimdi maaşımızı bu da oynasınlar, o sıkıntı değil. Maaşı koyduk. Klavyeye de koyarak hemen. Klavyeye koyduk. Monitör. Ay. İşte abi. Bazen tuşlar karışıyor. Karıştıkça sinirim tepeme geliyor. Şunu şöyle koy. Şunu al eline. Şöyle bir koy. Şunu al eline. Sinir en bozucu şeylerden biri. Ah, koy bunu. Bu neye de klavye mi? Klavyemizi de koyarak. Monitörümüzü de şöyle koyarak. Şuna bakayım. Bunu da şöyle koysak. Bu şeye takacak. Ya da monte edeceğiz bunu. Şeyle birlikte. Yine üst masaya taşımamız gerekiyor. Kasayı. Şöyle döndür bakayım bana doğru. Şu kadar yeter. Lan, hadi abi. Ha, üstteydi. Tamam. Kapağını da alarak bir güzel. Şimdi kapat.
Kapatıyor. Kapat abi. Şöyle. Neyse. Onu hallederiz. Tamam, ortaya koyduk ama şunu da şöyle koy. Bunu da şimdi oturak diyor, yok diyor. Oturağımız var abi. Şimdi bunu da bir başlatmamız gerekiyor. Ana menü, harita, aç abi. Bunu da 9 dolardan aç. Bu daha yeni ondan şimdi. Bu daha yeni. Şunları böyle bunlar için dolap almayı <laughs> planlıyorum da şimdi değil. Şunları şöyle meme yerleştirecek. Şurada kalmış. Ay bakayım. İyi ki bir sırada işte hala şunlar ne yapacak bunu da bilmiyorum. Çöpe mi atacağız ki? Çöpe atabiliriz bak mesela çöp var şurada. Yok, koy değil. 12 dolar bir paramız kaldı. Yatmaya eve gideceğim, bir yerden şu çöpü de atayım. Şu çöpü de attıktan sonra eve doğru gideceğiz. Ay abi bu çöpü de. Siz takılın gençler. Ben bir eve gideyim. Acıktım da biliyor musun? Aslında markete gidip 2-3 bir şey mi alsam? Ha, 12 dolar kadar. Neye gidiyor markete? Git eve yat. Yarını bekle.
Geldik. Benzini ne kadar kalmış ya? Daha full de bunun benzini. Daha bunun benzinini biteceğiz. Sonuna kadar sömüreceğiz. Cez. Ah. Kapattım. Açtım. Kapat. Bu yanın ışık ha var. Bu yanında yanıyor, bu yanında bir susuzluk falan açlık var bende. Abi ver şunları. Bakayım. 4. Aç aç yatırmaz şimdi. Bir de şunu ver. Buzdolabı da doldurmak gerekiyor bir. Buradaki buzdolabı. Bir de tuvaletimizi yaparız. Oh güzel güzel. Karanlık çık ama kusura bakmayın. Yatmaya gidelim, keserimizi full'e yakın tuttuk. Neyse arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar. Hepinizi seviyorum. Verdiğiniz destekler için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.